Selamünaleyküm. Afganistan'ın Cevizcan vilayetinde Kehleki Bala köyündeyiz. Ee, inşallah bugün Abdullah Şerife Ahmet Gülseçkin bu aile adına bu su kuyusunu açacağız. Allah'ın inayetiyle inşallah e, tez zamanda bu su kuyusunu bitirip bu halkın istifadası, istifadesine sunacağız. Allah göndermiş olduğu bu sadakayı cariyeyi indinde kabul ve makbul eylendirsin inşallah. Hadi bismillah. Ya Allah. Selamünaleyküm. Afganistan'ın Cevizcan vilayetinde Şibirgan şehrindeyiz. Keylek Ovası'nda. Gülseçkin ailesine daha önce sonlanışını vurmuş olduğumuz su kuyusu Şerife, Abdullah ve Ahmet. Ee, bu Gülseçkin ailesinin su kuyusu hamdolsun tamam nerede? Şimdi de bu halkın istifadesine sunacağız. Su kuyusu bildiğiniz gibi ana güzergahların üzerinde olduğu için hem şebeke halinde buradaki ahali istifade edecek hem de yoldan geçen e, su kuyusunda bu su deposundan buradan istifade edebilecektir. E, hamdolsun çok tatlı istifade edilebilir su kuyusu. Buradan yeme içme tüm ihtiyaçlarla bu su kuyusundan istifade ediyorlar. Allah göndermiş olduğu bu sadakayı cariyeyi indinde kabul ve makbul eylendirsin inşallah. Bu sadakayı cariyeler vesilesiyle bu aileyi cümle afatayı asmani zeminiden mahfuz muhafız eylendirsin inşallah. Dünyasına, devletine bereket ihsan eylendirsin. Ee, inşallah bu su kuyusu e, burada nice insanların e, ihtiyaçlarını gidereceği için Allah sizleri de e, ihtiyaçlarınızı gidersin. Aziz eylendirsin inşallah. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Bir dua yapalım.
Ha, ilohi omin.
Evet.
Xudo barakat bersin shu daftarlarimizga, shu suv yuborgan turklarimizga inshaalloh Xudo barakat bersin, obro' izzat bersin.
Amin. Amin. Amin.
Mana bizlarning shu suv joriy bo'lib o'tiribdi, shu bir bechora g'arib mardum biz istifoda qiladi. Ko'pdan ko'p tashakkur qilamiz. Ilohi omin, omin.
Amin.
Allohu akbar.
Ol bana. Koy pasraqa. Bu şekilde bidonları doldurup evlerine götürüyorlar. Bu da şebeke halinin hemen su kuyusundan burası doluyor. Daim böyle devran art şeyde devam ediyor. Heh, getir. Aferin.
Hoppa.
Ey barakalloh.
Ha. Ol ketiga quting bo'lsa ham.
Oling.
Ah.
Tangasi peshin qilmaydilar sizlar.
Tashakkur.